Getirdim ama telefon.
Hayır Liza, telefon yok. Hiç boşuna telefon isteme. Ne yapıyoruz onunla? Ahmet Enes açma. Ne yapıyorsunuz ya siz?
Bir tane tavuk benim olsun.
Tamam senin olsun ama öyle yapma, tamam mı?
Çekmedin oğlum.
Aşkım ona gerek yok ki.
Ha, böyle olsun.
Tamam sen bilirsin. Anneciğim bu nasıl bir kapıymış ya? Ahmet Enes bu kapı nasıl bir kapı? Anneciğim bir dokun bakalım düşecek mi? Buraya bak. Ne oldu? Kırıldı mı? Anneciğim çok sert. Taş atalım dur. Dur taş atalım mı? Bekle. Ayağını çek bakalım kırılacak mı Ahmet Enes? Çekil anneciğim. Ahmet Enes çekil. Aa kırılmadı Ahmet Enes. <laughs> Liza. Nereye gidiyoruz biz? Aa biz nereye gidiyoruz böyle? Burası da neresiymiş ya? İnanmıyorum. Burası neresi? Sinan burası neresi ya? Nereye geldik? Evet, Sinan'ın ultra lüks villasına geldik. Sinan Bey. Evet, ultra lüks. Al bakalım şeker. Sinan şeker. Tavuk. Tamam anneciğim tavuk. Al bakalım şeker ye. Al bakalım tavuk. Tavuk şeker yiyecek. Gel bakalım.
Anne bana getir.
Gel bak arkadaki tavuk koşuyor. Gel bakalım gel gel gel. Anneciğim tavuğa şeker vereceğim. Gel bakalım tavuk. Al şeker. Gel buraya gel. Gel bakalım. Doldurdun mu? Yetişemiyorsun ama Liza.
Doldurdum.
Bakayım. Tamam iç o zaman onu. Afiyet olsun. Hadi bana da doldur. Bana da doldur ama. Ama ben sana dolduruyorum. Kepçe ne yapıyor böyle Ahmet Enes görüyor musun? Anneciğim oraya sakın yaklaşma oraya bak gitmene izin vermeyeceğim. Anneciğim bak bütün suyu çıkarıp atıyor oraya. Su çamurlu anneciğim. Liza hayır anneciğim. Bak görüyor musun? Ne yapıyor böyle? Anneciğim sen ne yapıyorsun? Bırak kardeşin uyusun Ahmet Enes. Ne oldu Liza? Liza sana söylüyorum. Tamam anneciğim sen uyu ben abine kızacağım. Tamam mı? Ne yapıyorsun? Yapma Ahmet Enes ne oldu? Ne yapıyorsun? Giy bakalım ayakkabılarını. Ahmet Enes sen de giyin. Liza ayakkabılarını giyin anneciğim. Amcayla gidiyorsunuz. Nereye gidiyorsunuz Liza? Ahmet Enes nereye gidiyorsunuz?
Davet.
Davetiye dağıtmaya. Evet.
Daveti dağıtmaya. Dağıtmaya.
Evet.
Hadi gidin bakalım Liza. Bakalım anneciğim, hadi yemeği karıştıralım. Ama dikkat et, elini yakma, tamam mı?
Karıştıramıyorum.
Oldu mu? Olmadı mı? Hadi ver ben yapayım, dikkat et. Hadi ben sana yardım edeyim Ahmet Enes. Bak anneciğim. Bak oldu. Beni de bekle Ahmet Enes. Anneciğim beni de beklesene. Neredesin sen Ahmet Enes? Nereye girdin? Aa, Ahmet Enes acaba bu odaya mı girdi yoksa bu odaya mı girdi ya? Hemen bakayım, Ahmet Enes galiba bu odaya girdi. Ahmet Enes yok, Ahmet Enes bu odaya girmemiş. O zaman Ahmet Enes bu odaya girmiş. Ahmet Enes neredesin? Bakalım Ahmet Enes hangi odaya girdi? Ahmet Enes galiba bu odaya girdi. Evet, bakmam lazım. Ahmet Enes. Bu odaya mı girdin? Aa, Ahmet Enes anneciğim yolu kaybettik. Ya burası neresi? Ahmet Enes nereye geldik? Bak uçsuz bucaksız bir ova. Ahmet Enes neresi burası? Yolu kaybettik. Su da yok, yolda yok, yemek de yok. Liza hangi yoldan gideceğiz? Bir bakalım.
Bu mu bu mu?
Aa, Ahmet Enes anneciğim bak burada bir araba var. Hemen buna binip gidelim.
Kimin arabası?
Kimin arabası acaba bu?
Dur bakayım anahtar mı?
Anahtar var mı acaba üstünde? Bir bakalım.
Aa, camı da açık.
Camı açık mı? İnanmıyorum. Anahtar da var üstünde. Ahmet Enes hemen binip gidebiliriz. Hadi binelim buna Ahmet Enes. Çabuk binin. Bin anneciğim, hadi binip gidelim artık. Ne yapıyorsun sen Liza? Liza sen ne yapıyorsun anneciğim? Liza iner misin oradan? Sen ne yapıyorsun? Niye çıktın oraya? Hadi çabuk in. Hadi anneciğim in, bak bekliyorum. 1, 2, 3. 3 dediğimde bana yüzünü dön ve atla. 3. 3. 3 Liza. E hadi ama Liza atlaman gerekiyor.
Niye beklemedin?
Tamam 1, 2, 3. Aferin sana Liza. Ben de sallanayım mı Liza?
Sen ne yaptın? Sen buradan ipi kafayı...
Tamam anneciğim haklısın. Liza'nın kombinini beğenenler like atsın arkadaşlar. Liza çok güzelsin anneciğim bugün. Çok tatlısın. Liza bana yetişemiyor. Al bakalım anneciğim bir yudum çay iç.
Çok sıcak.
Bak döküyorum.
Dök.
Döküyorum Liza. Dökmeyeceğim. Döküyorum Liza. Hadi gel bir yudum iç. Çok sıcak değil anneciğim. Hadi bir yudum, bir yudum, bir yudum, bir yudum. Hadi iki yudum o zaman. Döküyorum. Anneciğim arabamızı çekmen gerekiyor. Ahmet Enes ne yapıyorsun? Liza abi iter misin? Araba kaldı orada. Liza bak araba orada. Ahmet Enes. Liza yardım et abiye. Abiyi itekle kızım. Orayı değil Liza. Hadi Liza. Liza anneciğim bak abi taşıyamıyor arabayı. Tamam anneciğim biraz daha öne doğru gelirsen araba oynayacak yerinden. <laughs> Hadi Liza otur bakalım. Oturdun mu anneciğim? Nereye geldik Liza? Liza çok yorgun. Yok teşekkür ederim.
Allah Allah Allah.
Ayran alalım mı?
Yok kola.
Yok hayır kola olmaz.
Hayır.
Tamam ayran alalım o zaman.